Hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Dışarıdan oldu öyle. Abi çık!
Lan burada bitiriyor, burada tükürüyor.
Aldım birini.
Şu anda 3.
Kanka gelen var, hangarlara indiler. Hangarlardan çıkarmayalım, dağılın.
Tamam çıkartmayalım.
Bir tanesi yanımıza indi. Eve çabuk girin.
Hazırlayacağım.
Silah ver ya. Silah ver be.
UMP var içeride. Benim girdiğim odaya gir. UMP var. Adam nereye indi?
Ben görmedim bu arada adamı.
Araba almış. Adam araba almış.
Gidecekler, göndermeyin kanka gerekirse. Şuraya inen var mı şuraya?
Neyle?
Enemies ahead!
Hangarlara 3 kişi indi.
Tamam.
Lan öbür başa gitti adamlar.
Giderler ya onlar.
Hepsi bindi mi lan buna? Kanka?
Fikrim yok, ben görmedim hiç bilmiyorum.
Araba bastı gitti ha.
Onlar indiğimizi görüp acaba gittiler mi? Kaçtılar mı?
Kaymıştır ya.
Kanka 3'ü hangara inmiş, hiç lootlamayıp gitmiş olabilirler, bilmiyorum.
Olabilir ya. Gene de Mete oraya girmişler gibi düşün de.
Bizi gördüler ya bunlar squad büyük ihtimalle.
Biz burayı lootlayalım, ondan sonra oraya gidelim.
İsmail abi görüşürüz. Sağ olasın geldiğin için.
Belki adam araba bulunca hani hadi gelin gidelim diye ayak çekmiş olabilir.
Görüşmek üzere İsmail abi.
Abi İsmail abi görüşürüz abi. Abi iyi geceler abi. Kolaylar gelsin sana.
Allah logolar tatlı olacak ya. Dur bakalım inşallah.
Ya şu bizim öbür bize bir hediye gelmişti gene.
Ya çok güzel eğlenceli şeyler olacak yani.
Razım abi yaptırmıştı hatta bardaklar. O bile hani fotoğraf çok sıradandı mesela. Hani amatörlük işiydi benimkisi mesela.
Çok güzeldi.
Benim yaptığım fotoğraftı gene.
Ama bardak da çok güzeldi yani.
O bile çok güzel durmuş yani. O bile çok yakışmıştı yani.
Evet. Ulan ne lan hafif makine alamadım oğlum ya.
Biz de herkes onu bekliyor zaten. Bardak gelse de diye.
<clears throat> Eyvallah abi, sen de Allah'a emanet.
Kurbandaki de kırılmış.
Eyvallah eyvallah, görüşürüz. Ahmet abim sağ olasın geldiğin için. Tekrar diyorum, destekçi olan kim varsa abi Cihan'a dönüş yapmayı unutmasın.
Abi.
Hani yazdık hani çok oyalanmayalım çünkü 2-3 gün içinde halledelim bence bu işi. Ricam budur.
Kanka şöyle söyleyeyim.
Aysun 10 yıldız göndermiş. Kesene bereket Aysun. Efendim.
Şu anda benim bilgisayar masasının üstünü görsen var ya söversin bana. Oğlum oyuna odaklansana dersin de. Deme kanka sen.
Odaklansın. Lan oğlum zaten yayın bitti anasını satayım yani.
Kanka
<laughs> Bu saatten sonra odaklansan da.
Yani ben odaklanamam ya bu saatten sonra.
Bir saat daha odaklan da kanka ondan sonra.
Kanka 3 laptop, bir tablet.
Pardon, bir iki oyun.
Tabletler şu anda hem aynı anda mesaj gönderiyorum. Tıklıyorum tek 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 elimle. Bir elimle de mouse otomatik çalışıyor.
Oh. Loot'u kim ya?
Ölme de.
Bluetooth'la yapıyor lan otomatik. Ben de her şey otomatik birader.
Set 1 benim ya.
Aynen. Set 1 silahlar.
Hani Ahmet abi hani şey prosedür gereği siz gene yazın. Dönüş yapın Cio'ya da. Hani adresiniz vardır ama gene de atın abi
Adresim vardı şeyim
Abi sende o şeydir vardır.
ki hani ne olur ne olmaz. Garanti olsun.
O mesaj kutusu sende vardır zaten.
Aynen, aynen.
O mesaj kutusundan kendi adresini yanına kopyalayıp bir şey yapabilirsin hızlı bir şekilde.
Orhan abi yani hayal gücümü çalıştırmak istemiyorum.
Uğraş.
Teşekkür ederim. <laughs> Ne içeceğini de düşünmek istemiyorum fazla.
<chuckles>
<laughs>
Hacı benim silahım yok ha.
Ben de yok.
Kanka ben şey verebilirim. AK verebilirim.
Ne?
alırım.
Ya M700 AK var bende. Ona yerine bir düzgün bir
Ya Allah
Kanka AK'yi salsana.
şey verin ama yani.
herkes açmış yani, alabilirsiniz siz.
AK'yi salsana.
Hadi bakacağım diyorum ben silahlarını, dur.
Ulan ben alırsam DP bırakırım. <chuckles>
Sende var lan silah. M16 ne o? Lan adamın silahlarını yükseltmeni bir de gösteriyor yani. Git lan yanından. Bunu hep yükseltmeli oğlum.
Lan oğlum.
Ben buna bir şey vermem.
<laughs> Ya.
Oyna lan onları. UMP'li adam vur oğlum. Sana hiç vermem. Sende DP var lan. Kesin Alper garibim hiçbir şey yoktur Alper'in.
Kimde lan?
Lan.
Lan tamam ona DP atacağım, versene.
Tamam ben onu atayım, onunla paslaşın işte. UMP ile mi oynasın lan adam?
UMP ne ya?
Abi.
Adamın hiçbir şey yok oğlum. Salın lan. <laughs> Lan kasma var, gitseniz oğlum. Ne oldu lan?
Lan ben gene bir şeysiz kaldım ha.
<laughs> Lan oğlum ben gene UMP'mi aldım.
Lan mermisi yok UMP'nin.
<chuckles>
Sıfır mermili ne lan? O yüzden.
Lan bu kim?
Arkadaşlar.
Nasıl?
Lan bu ne?
<laughs> Botlar Metin'i vuruyor.
Gerçekmiş bu.
Bot la bu, bot bot.
Nasıl bot lan?
Bot la bu bildiğin.
Lan salak salak konuşma, gerçek adam o ya.
Lan ne gerçeği oğlum, manyak mısın sen?
Ya birader boş yapma, gerçek adam.
<laughs> Ya oğlum bot la bu.
Oğlum bot böyle düşürebilir mi hemen?
Düşürür.
Saçma sapan birader ya.
Meto. Ben bitireyim, ellemeyin. Ellemeyin. Kanka
O adam ne geziyormuş lan?
kanka UMP'nin şeyini açacağım bak.
<laughs>
UMP'ye bakın nasıl olmuş.
Bakacağım.
Neyin nasılmış lan?
Göremedim ki.
Botların intikamı.
UMP'nin yükseltilmesi ya.
Sen Uzi ile bitirdin oğlum.
Gerçek adam ya. Boş yap.
Yok lan UMP ile. Uzi ile düşürdüm, UMP
<laughs>
Eyvallah ya.
ile bitirdim. Kanka harbi bakın ya nasıl olmuş.
Ha bunlar burayı lootlamamış lan. Oo.
Ay oğlum UMP de güzelmiş lan. Lan tamam.
Hani oğlum UMP nerede lan?
Sesini çıkarma Alper. <chuckles>
O kadar lan. Kanka yeni güçlendirilmiş botlar vurabiliyor o kadar hasar veriyor.
Şimdi Gio size Şekerci Gaming hesabıyla ulaşacak.
Yok.
Şahsi hesabı, şahsi hesabına mı?
Kanka ben Cengiz Öndeş'le ulaşıyorum.
Tamam fark etmez. Cihangir Öndeş olur.
4
Ya Şekerci Gaming de yazsan aynı şey de sen bilirsin yani.
Yazamam ki.
Yönetici rolü var oğlum sende, nasıl yazamıyorsun?
Var mı?
Yok mu?
Var tabii.
Bilmiyorum ki, verdiniz mi hacı?
Gün geçmiyor ki Meto botlara ölmesin.
Var oğlum, nasıl yok? Metolar botlara ölmesin ha.
Botlara ölmesin.
O zaman kanka şekerciyle yazmam daha profesyonelce olur. Şekerciyle yazarım.
Oğlum bence de sen onunla yaz.
Ben Şekerciyle yazmanın taraftarıyım.
Öyle ne yazıyorsun?
Çünkü Cihangir Öndeş'i her destekçi bilmez hacı.
Ya bak.
Ne lan?
Kanka başlığına yazacak ama şekerci gaming yani kendi.
Çalma oğlum bir şeyimi ya.
Olsun.
Ah ah ah.
Ağzına tüküreyim senin ya.
Ne oldu?
Evet, ben daha çok malzeme alıyorum, geçmiş olsun. Yerim yeleğini.
Oo.
Çanta.
Ya şekerciyle yazabiliyorsan şekerciyle yaz. Eğer yazılmıyor yapamıyorum diyorsan kendi hesabında yazdığın şeyin üstüne yazsın.
Yazılıyor yazılıyor. Tamam,
Şekerci Gaming adına yazıyor.
çete şekerciyle Gio gelebiliyorsa sıkıntı olmuyor işte, yazabilir yani.
Kanka girerim büyük ihtimalle. Şekercinin Messenger'ına.
Girersin girersin.
Gelsin.
Onun için bilgisayardan yapmam gerekiyor.
Sorma Leyla ya, evet.
Mobilden yapamam. Ben artık
Oğlum şurada jip var ya Gio, gel buraya gel buraya gel.
Enemies ahead!
Buraya gel buraya gel. Sağa dön. Alo. Bir şey yok lan
Neden?
tamam geldim geldim.
orada, gel. Gelmedin mi?
Ha burada aynı. İyi lan bari cip varmış anasını.
Ya bugün çok güldüm ben ya. Başıma bir şey gelecek kesin.
Kesin.
Şişleyecekler.
Karnım çok acıktı ya. İnşallah yemek kalmıştır akşamdan.
<laughs>
Herkesin derdi niye bu? Hacı ben onu fark ettim.
Acık yok oğlum.
Ben onu fark ettim, direkt kendime durum yapıştırdım.
Vallahi hadi ya. Bot vallahi tokatladı la. Biz gene arabasız mı kaldık?
Hadi Meto.
Biz arabasız kalınca bir ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Var var, arabamız var, arabamız var, getiriyoruz.
Encio ne yapıyorsun? Gel.
Lan oğlum burada tam hani yayına fazla odaklanmam ama bu işlerde full odak isterim yani.
Lan beni niye almadınız? Baba.
Lan oğlum ben ya klavyeler karıştı ya.
Sen kimsin oğlum ben ezeceğim.
Atla lan. Lan oğlum adam lan, alsana lan. Vallahi son gün çok şey kaçırdın ya var ya.
<laughs> Cacık ezmeye çalışıyor da beceremiyor.
Wow.
Gel ez lan.
Yok yok.
Gelsene oğlum, alsana şu arabayı.
Yayın iyi şu anda. Ben izliyorum yayını kenarda. Ya oğlum hadi sene lan. Niye Meto sana?
O zaman ben de metinlik yapayım mı?
Bak Meto adam kalmıyor diyorsunuz kanka sonra ya. Hadi lan.
Kanka bugün ben aldım ya. <laughs>
Kanka direkt Toki'ye çakılsanıza. Direkt Toki'ye geçin.
Lan ben gene binemedim <laughs> anasını. Oğlum araba da ne güzel ya.
Direkt Toki'ye kanka.
Vay ağzına tükürmüş arabaya bak.
Aleykümselam. Mehmet hoş geldin abi.
Arabada. Burayı da atlayak.
Aynen aynen, Metin'in bota düştüğünü gördüyseniz pek bir şey kaçır.
Devam devam.
<laughs> Tek attılar.
Ya Mete oğlum benden de tek yer ki Mete kim ki? Aa, aa.
Aa.
Ya ben dünden kayıt alacaktım. O kayıtları alamadım bugün. Hiç bilgisayar başına oturamadım sınav şeyinden. Allah'tan sınavları sıkıştırmamışlar. Yarın son ama <clears throat> işte 2 ders bir koymuşlar. 3-4 dersi başka bir güne koymuşlar. Böyle değişik bir şey yapmışlar.
Bir şey diyeyim mi? Bol acılı tantuni, yanında turşu, yayık ayran.
Aba. Of.
Yani kafayı yersiniz.
Lan oğlum
Üstüne de gidiyorsun künefeciye, tamam mı abi böyle.
Kafayı yersiniz. Abav. Ama bu az şireli bak.
Yanında sütü var böyle mandalinası, elması, muzu.
Ha.
susun la.
Gir Toki'ye gir. Toki'ye gir diyor. Toki'ye gir. Gir gir gir. Bu taraf buradan gir. Buradan gir direkt.
Şeyiniz neye yok değil mi?
Neyim? Yok benim yok.
Adam yoksa durmuyor.
Çok kasıyor. Adam kesin var. Kesin kesin. Çatı dolu.
Var var var. Bunların dolu.
Kardeş davulcu. Vur davulun böğrüne.
Vur davulun böğrüne.
Meto. Meto ver enerjiyi.
Lan verme enerjiyi.
Dur kardeşim.
Şu an geç kaldık.
Bir şey veremem kardeşim.
Gir gir çabuk gir.
Kapıyı örtmeyin, girin.
<laughs>
Bir üst kata, bir üst kata, bir üst kata, bir üst kata.
Nerede lan bu?
Üst konumda mı?
Cio kapıyı tutturamadı lan. <laughs> Kenarda bir sürttü duvara.
Oğlum iki tane mouse var ya masanın üstünde şu an. <laughs> Yanlışlıkla diğer mouse'u elledim.
He.
<laughs> Hayda.
Yani oğlum ya. Öcal abi kesene bereket sağ olasın.
Ben zaten şu anda deli gibi bir sistem kurdum kavga abi.
Ne bereket abi. Hadi gidelim yukarıya ya.
Senin gözün. Dur ben bomba atacağım, dur gitme.
Ben gidiyorum. Lan bu burayı kapatmış, atma. Oğlum bunlar buraya buz koymuşlar.
Ne sizin yapacağınız.
Ha, kurşun çok yok ya. Buzu patlatacağım da.
Hay bombanın da.
Bak bunlar odada tamam mı?
Bir dakika.
Bir dakika.
Aşağı atladılar. Mı?
Bir üst kat dolu mu kanka?
Aşağı.
Araba geldi.
Araba geldi.
Yukarı kapalı kapalı.
Tamam ben çektim buraya bunları da. Allah. Çakıl güzel. Hazır olun. Gidemeyecekler kanka, bunlar bize çakılacaklar. Alper durma kanka, geliyorlar. Alper geliyorlar.
Ağzına tüküreyim.
Bir odalara gir. Lan benim buraya niye giriyorsun? Öbürüne gitsene.
Geliyorlar kardeş, hazır olun. Lan buraya bana gelecekler, hazır olun.
Geçmiş olsun kardeş. Esselam. Diyor oyunda ol.
Oyundayım lan.
Bak bana girerlerken sıkın, tamam mı?
Lan! Aa!
Ağzına tükürdük ortalığın.
Beni.
Kaldır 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 kaldır.
Lan dur da bir tutayım ya.
Lan ben orada mıyım ben burada?
Gitme oğlum ya. Gitme.
<laughs> Tipine tüküreyim buraya tip lan.
Git. Git.
Al işte sen 5 dakika geç kal. 5 saniye geç kalırım. 5 saniyede loot'tan oldum lan.
Ya oğlum kurbana girdi kapıyı da üstünü örttü zannettim. Kurban kapıyı örtmüş.
Lan ben adamla özel muamele yaptık birbirimize.
Lan burası.
Bak oğlum kapıyı örttüler, kendilerini kapattılar oraya, anlamadım ne olduğunu.
Ya salak.
Özel bir şey konuşmamız gerekiyordu kanka, karışmayın orada. Ya alt şu 4x'leri ya.
Kompan yok mu ya?
Var var, kompan var bunlarda. Oh.
Hani yok artık, almışlar.
Ya geçmiş o zaman.
Bunda ne var?
Almış. M7 yük yok değil mi lan? 4 attım buraya.
Bu kadar mı lootladılar? Ben hiç kill alamadım ki.
Kanka adamlar yukarıya şey yapıyor.
Aha.
Ağzına tükürem.
Tepe gelmiş. En sevdiğim.
Sen ne yapıyorsun açıkta lan o kadar? Oğlum ne saçma pikliyorsun. Öyle pikleme mi olur ya? Şurada adam.
Enemies ahead.
He gördüm.
Koşacaklar ona. O kadar sabit açıktan iki kaskla, hatta bir kask, ne iki kaskı?
Ne yaptı o?
Piklenmez yani.
Mal ya.
Koşacaklar ona.
Olsun.
Nere?
O sisi atan kör oldu hacı. Abo! Abo! Abo!
Koşamadı.
Havada yedi havada. Anam bu vuruş var ya bu vuruş. Of.
Kanka gelin gelin, bunlar çatıda merdiveni kapatmışlar. Buzlarla.
Eyvallah Oğuzhan sağ olasın. Eyvallah gelin izleyin her gün.
Uzun durma orada.
Bir üst kata çıkıyorum ben. Sağ odaya girelim mi? Dolu mu orası?
Yo, üst katımız boş kaldı.
Dur durma orada durma.
Üst kat boş. Bunlar çatıda sanırım. Gel.
Çatıda çıkma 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 çıkma.
Bir dakika, molotofları söndürmenin tekniğini buldum. Çekilin.
Neymiş?
Ne?
Böyle sis açılınca orada sönüyor.
Merak ettim. Aa. Bu ne lan?
Aha.
Bu CS mantığı var ya kanka, CS mantığının aynısı.
Lan. Lan oğlum. Lan push. Ben yetkiliyim artık.
Yangın söndürme tüpü mü lan bu?
Ya bir şey attı. Bir şey. Sis mi? Bomba attı la bu. Ne attı bu? Bomba atmış.
Cio içinde bir şey mi patladı? Canın gitmedi ama.
Yukarıda en az iki var.
<laughs> Adama havada 3,5 salto attırdım.
Ha adam zıplıyordu abi de giderken. Lan Cio. Yemeyin oğlum bir şey dur. Çıkma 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 çıkma.
Yok. Ne yapıyorsun lan, çekil.
Lan üçünüz de orada niye duruyorsunuz? Bombaya patlayacaksınız.
Bekle Cio.
Lan niye molotof atıyorsun?
Yandı mı ola?
Bir anda.
Sanmam. Cio sen yanıyorsun Cio.
Ben kendim
Cio sen yanıyorsun.
Cio. Lan Cio sön kenarda bir yerde.
Oğlum <laughs> benim kitim yokmuş.
Ya oğlum Alper nereye gidiyorsun? Durun lan <laughs> oğlum.
Ağzına tüküreyim.
Bir durun lan. <laughs> Bir durun oğlum lan.
Ona!
<laughs> Ya birader ne yapıyorsun? Aa!
Çekil lan.
Kasma var. Birisi daha geliyor hacı. Malzeme
Lan yanıyorum.
Alper!
<laughs> Ulan yanıyorum.
Oğlum çıkan yanıyor, yanmayın lan.
Lan bombam yok ya. Bombanız var mı?
Adamlar bir şey atıyorlar, dikkat edin. Girme girme Cio girme. Burada boş yere ölmeyin. Kanka bak sabretmeyen ölecek bak burada. Sabredin. Bir sıkın dişi.
Evet. Sabreden derviş, tamam mı?
Ben sizin yanınızda durayım var ya, beni vuruyorlar ya orada.
<laughs>
Bir dakika.
En son güzel anıların yok kanka oğlum.
Acaba yan binaya geçsem, yan bina.
Bir şey diyeyim mi Alper? Sisleyip bak sisleyip sağa girelim mi hemen sağ tarafa?
Bence yan binaya.
Kapı önünü sislerim.
He, yan binaya geçek. Tamam mı?
Aa, geçittirmezler ki.
Ya geçmeye mi? Kapıyı sisleyeyim kanka ön tarafını. Sağa direkt dalalım. Ne diyorsunuz? Ölürsek ölürük, kalırsak kalırız.
Nereye alacağız?
Sağa doğru ama bak direkt.
Ben yokum diyorum.
Niye lan? Abi sisle de vuruyorsa kanka da ne diyeyim artık adama yani.
Ne bileyim.
Korktu kanka korktu.
Nereye gideceğiz? Yan binaya mı? Öbür binaya mı? Hangi binaya?
Hayır hayır, çatıya bak, çatıyı
Değil mi?
Enemies ahead.
sisleyeceğim kanka, tamam mı? Çatıyı sisleyeceğim.
Lan Cio. Hayır oraya değil.
Bak çatıyı sisleyeceğim, çatıya çıkacağız diyorum.
Cio gel gel.
Ha çatıya çıkacağız yani.
Tamam.
Evet evet, çatıya çıkacağız.
Ben varım hadi. Cio gel yanıma.
Dur bir dakika o zaman sisleyeyim iyice.
Ben sisliyorum, bekle.
Dur kanka ben de sisleyeceğim. Bekle.
Lan nereden yedim ben? Totoş bana nereden vurdun?
Siz bir önden gidin bir ölün. Kanka.
Kardeş bir şey söyleyeceğim.
Hazır mısınız?
Çok 56 olacak burası.
Hazır mısınız?
Kanka adamlar sizi random tarayacaklar ama ya.
Gel. Tarasınlar, önemli değil.
Biz ip gibi düşeriz.
Biri solda biri sağda. Sol mu sağ mı, hangisi?
Oğlum çıkıyorum.
Çık. Kardeş çık.
Gel.
Çık.
Lan burada bitiriyor. Ağzımıza tükürüyor.
Hey! <laughs> Bu ne lan?
Amca bak. Amca.
Niye ben düştüm ya?
Amca.
Önden giden düşüyor hep ya.
Amca.
Ha?
Amca.
Ne lan ne?
Ne bir kişisi kız, iki kişi burası.
Oğlum bok yoluna gidiyorsun ya.
Bir kişi olsa çıkarız.
Arkadaş bu zaten o yolu yani.
Ya.
O bahsettiğiniz yol yani bu.
Kardeş.
Bak buralara böyle bir kişi falan diye girmeyin. Adamlar bir ayak izi verir.
Bak abi şu var.
Tamam mı? 3 tane adam görürsünüz karşınızda.
İlk çıkan mutlaka ölüyor, tamam mı? Öyle düşünün, siz 3 kişi olarak çıkıyorsunuz yukarı zaten.
Ölür ya böyle.
Tamam.
Ya bak hani biz mesela bu konuda çok hata yaptığımız oldu bizim. Adam mesela bir ayak izi alıyoruz. Diğer ikisi sürünüyor. Ayak izi yok. Yatmış, yılan yapmış. Her yerden mermi yiyoruz.
Ya taktik veriyor yani, aldık ya yani hemen taktik veriyor bu.
Ha. Ya biz burada o kadar öldük ve vurulduk ki yani artık ölmememiz lazım.
Ha.
Yani bunu narizane bir tavsiye olarak bilin.
Şuraya biri tavuk bırakmış ya, tavuğun üstüne kuş bıraktım ben de.
Aa,
Al o zaman.
Oh.
Horoz mu benimkisi ne?
Şu adamlar mesela acele etti öldü bak net.
Bak bak Alper.
oğlum onlar mecbur mu?
Alper harekete bak.
Hadi gidelim ya.
Bakıyorsun da.
Nereye bakayım? Ha bakıyorum.
Harekete bak. Bir dakika. Bir dakika lan niye olmuyor?
Ne yapacaksın lan?
Hadi gidiyor muyuz?
Vay. Lan! Nasıl oldu lan o?
Bak. Bak şimdi bak.
Teşekkürler Hamza. Instagram'dan geldin o zaman. Kesene bereket, sağ olasın. Bizim işimiz bu arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Hep Toki videolarını izliyordum,
Hadi gidelim lan.
Alper bak bak.
sırıtan yüz ilk defa canlı
Lan benim gidiyor geri.
La gelin lan, gelin lan.
yayınına denk geldim, takipteyim artık.
Bak.
Şuraya çakılalım.
Şimdilik iyi
16 kişi var.
Vurma!
Ne oldu?
geceler, bol winler.
Uçtum. Vay ağzına.
Ya oğlum kaykayla uçuyor ya.
Sen ne yaptın lan?
Kaykayla uçtum lan.
Kaykayla uçtuk kanka aşağıya.
Hastasınız oğlum siz, hasta.
Buradan işaretledim mi?
İsimler nedir?
Dur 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 dur.
Abi beni almadın.
Lan.
Beni almadın. Aa.
İşaretlediğim yere çakıl direkt.
Ha, hep Toki videolarını izliyordum.
Şekerci, kurban.
İlk defa canlı yayına denk geldim. Takipteyim artık. Şimdilik iyi geceler, bol binler demiş Hamza Yurtsever.
Çok kaslı.
Çok kaslan
Değil.
Yurdusev.
kasmadan çaktım bu arada haberiniz olsun.
95 yıldız göndermiş. İlk kez yıldız göndermiş. Kesenize bereket. Teşekkür ederiz. Her zaman
Burada olur ya.
Nerede?
bekleriz canlı yayınlara.
Şurada Tora jip var.
Enemies ahead.
Hareket edecek, arkamızdan gelecek. Evet geliyor.
Takip et onu.
Hazır ol. Arkamıza dön hatta direkt lan. Bunlar nereden gelecek? Dur bakayım.
Nereye gidiyorsun? Lan Rozhok.
Ağzına tükürem. Abo sağdan git, sağdan sağdan.
Git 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 durma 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 durma.
Sağdan devam devam devam. Devam. Durma kardeş, devam et. İki takım bunlar ayrı ayrı.
Diğerlerine çatışıyor. Sen dediğim yere çakıl kanka.
O değil de mükemmel araba kullanıyorum lan ben bugün.
Harikasın. Çok çok tatlısın şu anda.
Evet şimdi bokunu çıkartacağım arkadaşlar.
Ya oğlum. E şimdi arabasız kaldık. Mutlu musun?
Araba lazım olsa ne yapacağız kardeş?
Lan bu cip takılmaz normalde. Bunu nasıl taktın lan diyor buraya?
O da Geo farklı.
<laughs> Kanka istemeden oldu.
Geo farklı o da.
Kardeş. Aleykümselam Halit'ciğim, kaynamış ya arada.
Aleykümselam.
Bazen çok hızlı geçiyor cevap mesaj.
Valla chat bizim şu an acayip hızlı akıyor görüyorum.
Yetişemiyorum ben çete ya. Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam.
Araba?
Araba?
Ben.
Sık sık.
Sıkmayın lan.
Ya. <laughs>
Kardeş şuraya gel gel gel, şuraya gidelim hemen. Gelin atlayın arabaya.
Lan yar. Nereye?
Nasıl bindin lan cumburlop? Yukarı yukarı. Hangar. Ya bu alan bizi oraya götürecek kardeş, belli yani. Şimdi gidelim. 4 takım var çünkü. Öcal abi demiş ki 1012 demiş, haftalık rekortmeni beni yaz bakayım mı demiş.
Ya. Hayda.
Ama şimdi ben 1013 atmaz mıyım ama?
Hayda.
Yani ortalık karışır.
Abi kesene bereket Öcal abim, teşekkür ederiz haftalık.
Eyvallah abim.
Yok ya ben bin daha fazla
Kesene bin bereket.
Var burada.
daha fazla.
Nerede?
Ha, şunun içinde araba var bunun içinde.
Enemies ahead.
İn şimdi.
Kasma var.
Kastı.
Araba var onun içinde. Hangarın içinde bu öbür ucunda kapının ağzında araba var.
Önce yanamadır orada değildir ya.
Gördüm.
Cip var, cip var.
Ben bir iki dakika şuraya yatacağım kardeş. Rekortmeni düzeltmem lazım. Abim kesenize bin bereket. Teşekkür ederim.
Adamlar orada mı?
Eyvallah Halit'ciğim. Kardeşim kesene bereket seninle, sağ olasın.
Hangarda mı?
Araba geldi.
Araba geldi.
Nerede? Nerede?
Ya.
Arabayı patlattık da.
Lan arabayı niye sıkıyorsun? Patlak zaten.
Buraya bomba atamasınlar bunlar.
Ne bileyim patlamadıysa diye.
Buradan kaykaya binsem şunun tepesine uçurtturur muyum
Öcal Kara
Enemies ahead.
kendimi acaba?
Manyak manyak iş yapmadır ya.
Oğlu. Eyvallah cansınız tekrardan.
Hatta iki takla açsam.
Teşekkür ederim. Wow.
Oo AVM.
Dikkat et.
Bir deneyim mi ben o dediğin Alper?
Ben adamı tam görmüyorum ama kalsın.
Şöyle bakayım bir.
<clears throat>
Açın yolumu.
Şurada buggy var ama neci bilmiyorum.
Enemies ahead.
O sisi kim attı o adını arattı.
Ben atmadım, ben atmadım.
Nerede buggy var?
Adam yanımızda hangarda. Hangar yanı hatta eğim de olabilir.
Söyleyeyim mi? Hangar, buradaki adam zaten bayağıdır var abi, ben söyleyeyim.
Var var, bu pusuyor. Lan niye dip dibe geldin? Gidin lan.
Çekilin, çekilin. Lan.
Patlayacak lan.
<laughs> Ne bileyim ben fark etmedim buraya tip tipi olduğumuzu.
Ya bunu inip alalım mı ya?
<laughs> Bomba var mı?
Yok bende sis var.
Yok.
Olmuş bomba.
Yani çok tehlikeli ya. Lan kurşun buraya geliyor.
Hı.
Kanka bu adamı almazsak kalırız bak. Öne gitmemiz lazım çünkü bizim.
Ha,
Alandayız değil miyiz?
Düşman görüldü.
Değilmişiz.
Değiliz kanka.
Hadi hadi.
Ne yapacağız?
Bu adamı alalım ben ya.
Bak.
Kim aldınız?
Şurayı baydım.
Düşman görüldü.
Şu aşağıya hemen alalım mı?
Oğlum bahsettiğiniz adam nerede ben görmüyorum ki. Görmüyorum ki nerede adam.
Düşman görüldü.
Solda eğimde bir yerde.
Hadi.
Hadi iniyorum bakayım, ben de iniyorum.
Ben bir geriye geçiyorum.
Tamam ben de indim.
Çok yakın, çok yakın kanka, çok yakın bu adam.
Eğim boş.
Hangara girin o zaman.
Durulacak yerlerde durum yok ya. Ne yapacağız?
Aşağı eve girmiş midir acaba bu adam geriden geçip?
Kanka bilmiyorum.
Hacı ben hangara baktım, hangar boş. Araç.
Benim aracım.
Ya Alper.
Ha.
Şu
Ağzına sıçayım.
Evde pusuyor olabilir mi evde? Yılbaşı evinde.
kulübelerde pusuyor olabilir. Şu bizim binaya gir alak mı?
Aa şurada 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 beni pikliyor, beni pikliyor, şurayı alın.
Enemies ahead.
Kanka burada
Diyor SAĞIM önümde adam var benim önümde.
Ha bura alan mıymış lan? İyi, iyi.
Kanka yatırdım bitirdim ama.
Senin
neresi sıkıyor?
Yatırdım yatırdım.
ağzına vuracağım. Şurada camda.
Enemies ahead.
Nerede? Info info.
Uzak sıkıyor ama bak uzak var.
Uzak da var, uzak ayrı.
Yedi bir tane HS uzak.
Kanka şu sağdaki adamları unutmayak ha.
Enemies ahead.
Kurban.
Tamam.
Senin orada adamlar vardı. O ne yaptılar bilmiyorum ama. Alandayız hala. Sıkıntı yok ama. İyi geceler Halit.
İyi geceler kardeşim, görüşürüz.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Neredesin Cio? Sisleyin oraya, aşağı sisleyin, bir şey yapsın da öyle insin. Yeri iyi olmayabilir onun.
Adam pikliyor pikliyor pikliyor. Burayı pikliyor, çıkma. Şimdi çık. Kim gelecekse şimdi gelsin.
Nerede sıkıyor?
Ben aşağıya inemem.
Lan sen aşağı ineceksin.
Ben aşağıya inemem kanka, ölürüm.
Ora görünüyoruz mu orada? Dur.
Rushlıyor rushlıyor rushlıyor. Şuradan rushlıyor.
Enemies ahead.
Nasıl aşıyor lan?
Kanka şuradan ya.
Enemies ahead.
Oğlum alan çok kötü.
La kardeş tutturamadım merdiveni. Adam geldi.
Alper gel, Alper gel.
Adam geldi, adam geldi.
Aldım birini. Tamam ikisi de bitti, ikisi de bitti, ikisi de bitti.
Tamam ben C'ye çıkıyorum, C'ye çıkıyorum, C'ye çıkıyorum.
Sen neden sıkıyorsun lan?
C görünüyor mu acaba?
Meto Tekin'de AVM var, ne olur bırak.
Tamam.
Ne olur kanka.
C inşallah görünmüyorumdur ha.
Tamam.
Kanka ne olur lan.
Çok güzel sıkıyorsun kanka, teşekkür ederim. Arabamız var mı? Arabamız var mı? Basıp gitmemiz lazım kanka, bak arabayla gitmemiz lazım.
Araba var, araba var, araba var, araba var. Araba var.
Hemen gelin. Ne biçim alan la bu? Şu aşağı evlere bir yere girmemiz lazım bizim.
Gel gel.
Ağzına tüküreyim.
Kanka çok vuruyor ha.
Kanka arka tepeden evlere girelim mi? He?
Arka tepe.
Girelim.
Şeyden Rozhok tepesi var ya. Şuradan.
Nereden? Oraya nasıl gideceğiz?
Sağdan, en sağdan. Ya geçebilirsek geçek.
Lan sağdan çıkış yok lan. Alan dışı orası.
Ya diyor niye bekliyorsun kankam, 30 saniye var zaten.
Ha. Oğlum gitmemiz lazım.
Aa,
Abi gerek yok ki ya.
Gel gel kalkamaz daha.
Çok.
bitirdi bitirdi bitirdi.
Gel gel.
Ya ama kanka yani bedava kill veriyorsun lan adama. Ne gerek var oğlum?
Kanka ne bileyim ya.
Lan devam.
AVM vardı.
Devam var da kanka yani gerek yok yani.
Tamam tamam o alınmaz.
İyi bari ben de şu işlere bir odaklanayım.
Nereye alacağız? Alper
Gir bundan sonra koşarak, bundan sonra koşarak, koşarak, koşarak.
Önümüzde adam var.
Şu bina.
O binayı almamız lazım.
Enemies ahead.
Tamam yerimiz şu an kötü değil kanka.
Ya bana bomba lazım ya.
Kanka bende de hiçbir şey yok vallahi. Sisim de yoktu. Sis buldum yine. Bir tane.
Kanka bomba atıyor bu bana ya.
En az iki var orada. Çok adam var lan.
Burayı basmamız lazım ama bak.
Basamazsın ki.
Baygın verince basacağız tamam mı?
Hayırlısı. Alanı da ver karşıya.
Hayırlısı.
Aferin.
Çok da vermedi de.
İki tane sisim var kanka bir ihtimal. Kaç takım var oğlum ya?
Sis atmıştım.
Bunlar rushlıyor mu?
Oraya başlıyor.
Kardeş bir şey oluyor burada.
Ben Meto'nun yanına geçeceğim ya.
Aa güzel vurdu beni. Gel gel gel.
Alp
Biriniz gelsenize bana.
Allah'tan geçmemiş.
bana al.
Aldım aldım.
Şu merdivende kaldır kanka.
Gitme gitme gitme. Kanka canına bas, ben Meto'nun yanına gideceğim.
Ya adam bilinçli pikledi beni ya.
Siz boşa gitmesin.
Çok akıllıca yaptı, pikledi. Pink'ten de ben vurdum gözüküyor anasını satayım. Adam aldı direkt beni, helal olsun.
Meto'nun yanına gitmem lazım. Alan verecek, 30 saniye var. 50 saniye, 50 saniye varmış.
Ömrü alan. Alan bu evi almamız lazım ya. Yoksa geçemeyiz.
Girdim bu eve.
Lan dur lan. Ben evde değilim ha.
Evin altını şey yapmışlar, bir şeyle kapatmışlar. Kırdım bu bir şeyi.
Oğlum Alper bunlar dışarı çıktı bak ha. Ama içeride de var.
Burada adam.
Bekle.
Tamam.
Hadi bakayım.
Oğlum Arap, Türk kaç kişi la bunlar ya?
Yat yat.
4'e 3 kaldık herhalde.
Bu zıplıyor.
Zıplıyor bunlar.
Ya bunlar kalmış oğlum zaten gel.
Bekle bakayım dur.
4 mü? Kaç kişi ki?
Bekle bekle dur. Onlar gelsin, siz gelmeyin.
Çok görmedim ama.
Silahları bıraksınlar da.
Bura alan dışı mı?
Ben söylüyorum dur. Dur kanka.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
4 mü?
Alo. Merhaba, merhaba, merhaba.
Azerbaycan'dan selamlar.
Aleykümselam. Aleykümselam kardeş, hoş geldiniz. Fark ettiniz herhalde, yayında olduğumuzu anladınız.
Hoş bulduk. Yo, yayında değildi.
Aynen aynen.
Vallahi ben adınızı gördüm.
Alan dışı mı lan burası?
Ben adınızı gördüm dedim en sona hani
He.
Alan içiymiş.
bunlar işte tanıdık diye.
Sizden biri vurdu beni
Gitmiyor var mı?
Hep sizi Instagram'dan falan izliyordum ben.
ya. Kim lan o? Sorry. Sorry kim sorry?
Sorry, sorry, sorry.
Şu droplu vurdu, droplu beni. Ulan ne güzel vurdu ya var ya. Çok hoşuma gitti. <laughs> Güzel vurdu, güzel ama.
Öldü lan.
Eline koluna sağlık. İyi vallahi ya, sonradan yayınlara geliyor musunuz? Bak Instagram'dan takip ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Sesin gelmedi kankam.
Ben Instagram'dan görüyorum sürekli. Dedim Instagram'dan görüyorum ben sürekli.
Instagram'dan mı?
Aynen.
Eyvallah,
Ben Facebook'tan
Tokileri falan.
eyvallah, eyvallah.
bakıyorum.
İşte Tokilerden mi?
Toki savaşları falan.
Facebook'tan bakıyorum.
<laughs> Eyvallah. Bugün de bayağı Toki fight'ı yaşadık yani.
Ben dedim kesin Tokilerdedirler de.
<laughs>
Video çıktı mı bari?
Mete yürüyüşe baksana be.
Ne çıktı canım?
Allah.
Bayağı çıktı. Hatta bu oyunda bile çıktı yani düşün.
Adamı hasta etmeyin lan.
<laughs>
Allah.
Ben dedim zaten.
<laughs>
Dedim Tokiler dediler.
Hadi
İnmedi abi.
Arabayı gördük.
Aynen. Eyvallah kardeşlerim.
Hadi patlatın, hadi patlatın.
Cansınız. Kendinize
patlat kardeş,
Eyvallah
dikkat edin.
patlat.
ne demek.
Yayınlara gelin abi, selam verin olur mu?
Eyvallah.
Başım gözüm üstünesiniz her daim.
Tamamdır, eyvallah, sağ olasın.
Tamam.
Bir dakika, şekerci hangisi?
Hadi
Şekerci hangisi? Bir dakika patlatma, dur patlat.
gel ben buyum gel.
Hangisi? Sen misin?
Sağ
Sen mi?
Ben şu.
zıplayan.
Ha bu. Tamam. Tamam tamam.
Tamam. Hadi kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz olur mu?
Patlat kardeş.
Yayındakilere de selam olsun.
Ve aleykümselam.
Allah'a emanetsiniz.
Ve aleykümselam. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.
Eyvallah. Siz de Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Oo.
Eyvallah.
Arkadaşlar yine tam ekrandayız. Bu arada oradaki kardeşlerim bir gerçekten iyi vurmuştu beni. Eline koluna sağlık onun da.
Ey maşallah.
Şu butonlara basalım.
O zaman.